Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Zikri Hoca. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, onuncu sınıflarda derslerimize devam ediyoruz. Permütasyon birden sonra permütasyon iki ile karşınızdayız. Şimdi permütasyon bir dersinde permütasyonun nasıl hesaplandığını, ne olduğunu anlatmaya çalıştık. Şimdi permütasyon ikide problemler kısmına giriş yapacağız. Dersin P D F'lerini videonun açıklama kısmına ekledim. Oradan indirip beni izlerken aynı zamanda not tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü matematik yazarak öğreniliyor. Eğer permütasyon bir dersini izlemediyseniz, bu konuyu daha önce görmediyseniz linkini buraya bırakıyorum. Oradan ilk önce o dersi izleyip sonra bu derse geçmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü birbiriyle bağlantılı bunlar. Orada hesaplamayı öğrendik. Şimdi burada da artık problem çeşitlerini öğreneceğiz. Tamam mı? Hadi bakalım başlayalım. altı kişi düz bir sıraya kaç farklı şekilde sıralanabilir demişiz biz ilk sorumuzda. Şimdi bizim altı tane sıramız olsun şöyle. iki, üç, dört, beş, altı. Bakalım bunu nasıl yapabiliriz, tamam mı? Şimdi bir kez bizim elimizde altı kişi varsa birinci sıraya biz birini oturtturmak istesek kaç tane kişi seçebiliriz arkadaşlar? Bilindiği üzere altı tane kişi seçebiliriz, değil mi? Çünkü altı kişi varsa birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı diye altı tane seçebiliriz. Artık kişilerden birisi buraya oturduğu için geri kalan beş kişiden buraya beş tane kişi seçebiliriz. Geri kalan dört kişiden dört tane, buraya üç tane, iki tane ve bir tane diye seçim yapabiliriz. Tabii ki bu da çarpmanın temel prensibinden dolayı altı faktöriyel denir. Tamam mı? E buradan artık kendimize bir sonuç çıkarabiliriz. N tane, N tane farklı nesne, farklı nesne n faktöriyel şeklinde, şeklinde sıralanır yorumunu yaparız. Tamam mı? N tane farklı nesne olacak ama, tamam mı? Şu an hep farklarla alakalı işler yapıyoruz. altı kişimiz var. Ya dört kişi sıralayacaksak biz, değil mi? altı kişiden dört kişi sıralayacaksak o zaman bir, iki, üç, dört diyelim. E altı kişiden buraya kaç farklı şekilde seçebilirim? altı farklı şekilde. E buraya geri kalan beş kişi kaldı. Buraya dört kişi kaldı. Buraya da üç kişi kaldı. Ki zaten arkadaşlar bu da bilindiği üzere P altının dörtlüsü. Çünkü altı kişiden dört kişiyi sıralıyorum. E bunu nasıl yapıyorduk hatırlayalım. altı, beş, dört, üç diyorduk değil mi? Çünkü dört adım geri geliyorduk. Şuradaki sayı dört olduğu için bir, iki, üç, dört. Anlaştık. Hesabını yapabiliriz bunun. altı kere beş otuz. Şöyle otuz yazalım. Çarpı on iki dersek bu da üç yüz altmış farklı şekilde oluyor imiş. Tamam mıdır? Evet. Yavaş yavaş problemlere başlıyoruz artık. Birbirinden farklı. Burada ilk önce farklara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Farklı mı olacak yoksa ileriki konularda bunların aynı olma durumları da olacak. Şimdilik farklı yapıyoruz, tamam mı? Birbirinden farklı üç matematik, iki fizik ve beş farklı kimya kitabı bir rafa kaç farklı şekilde sıralanabilir? Burada hiç koşul kaide yok değil mi? Yani biz şunu yapabilir miyiz? Kaç tane matematik var? üç tane matematik. Matematik bir, matematik iki, matematik üç. Kaç tane fizik var? Fizik bir, fizik iki, kimya bir, kimya iki, kimya üç, kimya dört, kimya beş. Şimdi ne diyor burada? Bunları sıralayın diyor değil mi? Yani hepsi birbirine girebilir diyor. Matematikler burada değil burada olabilir. Aralara matematik girebilir diyor. Her şey olabilir diyor. Yani burada ne var arkadaşlar? Kaç nesne varsa Onu yorumlayacağız. E burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane farklı nesne var. Ve hiç koşulsuz bunları sıralamak istiyor. O zaman diyoruz ki on faktöriyel farklı şekilde bunu biz sıralayabiliriz. Tamam mı? Koşullara iyi dikkat edeceğiz. Burada hiçbir koşul yok. Bakalım buna. Birbirinden farklı dört matematik, üç geometri ve üç tarih kitabı matematik kitapları bir arada olmak koşuluyla diyor. Bak matematik kitaplarını bir arada tutacak. Tamam mı? Kaç farklı şekilde sıralanabilir? E, matematikleri alalım arkadaşlar. Biz matematik bir, matematik iki, matematik üç, matematik dört. Bunları bir arada tutacaksa arkadaşlar bunları hemen bir koruma altına alıyorum. Tamam mı? Yani bunların arasına kimse ama kimse girmeyecek. Sonra geometrilere bakıyorum. Geometri bir, geometri iki, geometri üç. Sonra tarihlere bakıyorum. Tarih bir, tarih iki, tarih üç diyeyim. Şimdi bunlar bir grup ama bu grup bu geometrilerin aralarına dalabilir. Değil mi? Türkçelerin, şey, tarihlerin aralarına dalabilir. O zaman bunu ne yapıyorum arkadaşlar? Bir nesne olarak alıyorum. Tamam mı? Bu bir, bir nesne. Tamam mı? iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam, bunlar kendileri zaten yedi faktöriyel şekilde sıralanıyorlar. Yetmez. Şimdi ben burayı matematik bir, matematik iki, matematik üç, matematik dört diye sıraladım. Nereden bileceğim ben bunu? Belki bir ile iki yer değiştirecek ya da üç ile bir yer değiştirecek. O zaman bunları da ya da bunlar da kendi arasında değiştirirse o da dört faktöriyel farklı şekilde değiştireceği için yedi faktöriyel çarpı dört faktöriyel diyorum. Anlaştık. Kimi bir arada tutmak istiyorsam onları direkt korumaya alacaksınız. Geldik mesela buna. Yavaş yavaş koşullar değişiyor. Birbirinden farklı dört matematik, üç geometri ve üç tarih kitabı aynı tür kitaplar. Bak bu sefer de ne diyor? Aynı tür kitaplar diyor. Aynı tür. Tamam mı? Aynı tür kitaplar bir arada olmak koşulu ile. O zaman biz dört tane matematik yine yazalım. Matematik bir, matematik iki, matematik üç, matematik dört. Güzel. Sonra geometri bir, geometri iki, geometri üç. Güzel. Tarih bir, tarih iki, tarih üçü de artık yazdık. Şimdi ne diyor? Aynı tür. Aynı türden kastı ne arkadaşlar? Matematikler koruma altında. Geometriler koruma altında. Tarihler de koruma altında. E hocam matematiklerin grubu illaki sol başta mı olacak? Ya da geometriler ortada mı olacak? Tabii ki değil. O yüzden bunları bir, iki, üç gruplarını böyle kendi aralarında yer değiştirebiliriz. Onu da üç faktöriyel farklı şekilde yapabiliriz değil mi? Çünkü üç tane nesne var sonuçta. Çarpı bunların kendi arasında yer değiştirme ihtimallerine bakmamız lazım. Burada dört tane farklı nesne olduğu için bunu dört faktöriyel şekilde, burada üç tane farklı nesne olduğu için üç faktöriyel şekilde, burada da üç tane nesne olduğu için üç faktöriyel farklı şekilde. Zannetmiyorum ben bunların çarpımını yaptırsınlar. Böyle kalabilir arkadaşlar bu. Anlaştık. Bakalım bu sorumuzda ne diyor? Birbirinden farklı dört matematik. Tamam. beş geometri kitabı. Herhangi iki matematik kitabı yan yana gelmeyecek şartıyla. Bak herhangi iki matematik kitabı. Şimdi bu ne ola ki herhangi iki matematik kitabı yan yana gelmeyecek şekilde. Yani matematikler apayrı düşünülecekmiş değil mi? Yani herhangi iki matematik kitabı yan yana gelmeyecek. O zaman şöyle yapalım mı? Matematik bir diyelim. Matematik iki diyelim. Matematik üç diyelim. Matematik dört diyelim. Sonra gidelim biz bir de burada bunlar yan yana gelmeyecek. O zaman bunların arasında bir tane bir, bir şey lazım. Bunlar yan yana gelmeyecek. Bunlar da yan yana gelmeyecek. O zaman geometriler de var arkadaşlar. E, geometrileri ben de o zaman şuradaki boşluklara yerleştirmek zorundayım değil mi? Yani burası geometri bir, burası geometri iki, burası geometri üç, burası geometri dört, burası da geometri beş olsun. Başka bir ihtimal sanki yok gibi. Yani geometri beşi e, başka. Ha, bunu böyle sıralarım. Ha, geometri beşte hocam geometri bir yer değiştirebilir mi? Tabii değiştirebilir. Şimdi onları yorumlayacağız. Şimdi matematikler kendi arasında oynayabilir değil mi? Çünkü dört tane nesne var. E, dört faktöriyel şekilde yer değiştirebilir. Geometriler de kendi arasında yer değiştirebileceği için o da beş faktöriyel şekilde yer değiştirebilir. Yani arkadaşlar ilk önce bu problemlerde ne yapıyorum? İlk önce kendime bir taslak oluşturuyorum. Tamam mı? Yani bu ihtimalin olabileceği taslağı oluşturuyorum. Ondan sonra artık sıralamaya geçiyorum. En önemlisi zaten o taslağı oluşturabilmekte. Bakalım bunda mühendisler varmış, hemşireler varmış, doktorlar varmış. Aynı mesleğe sahip olanlar bir arada ve ortada mühendisler. Bak aynı mesleğe sahip olacaklar. Bunlar aynı mesleğe sahip olacaklar. Biraz önce kitapları sıralamıştık ama orada şu koşul yoktu. Burada ortada mühendisler olacakmış. Tamam mı? Bakalım mühendis bir, mühendis bir, mühendis iki, mühendis üç, mühendis dört. Değil mi? Ve bunlar ortaya girecekmiş arkadaşlar. Tamam. Hemşireleri şuraya yazayım arkadaşlar. üç hemşire yazayım. Şuraya çok kaymak istemiyorum. dört tane doktor yazayım şuraya. Doktor bir, doktor iki, doktor üç, doktor dört. Tamam mı? Şimdi ne diyor bu? Ne diyor? Senin mühendislerin zaten aynı mesleğe sahip olanlar bir arada olacak. Bunların hepsi koruma altında. Bunların hepsi koruma altında. Şimdi biraz önce aynı türden kitapları e, yan yana sıraladık ama o zaman şöyle bir ortada mühendisler koşulu yok idi. E, ne yapacağım ben burada? E, ortada mühendisleri alacaksam sadece bu grupla bu grup yer değiştirebilir değil mi? Yani doktorlar başa buraya, hemşireler buraya ge- geçebilir ya da bu şekilde olabilir. O yüzden sadece o grupları yer değiştireceğim için iki faktöriyel diyorum buraya. Dikkat. Sonra hemşireler kendi arasında yer değiştirsin. üç faktöriyel. Mühendisler dört tane olduğu için dört faktöriyel. Doktorlar da dört tane olduğu için dört faktöriyel farklı şekilde bu işi yapabilirim derim. Anlaştık mı? Gelelim diğer sorumuza. Diyorum ya ilk önce bir taslağı kuracağız. Ondan sonra artık hesaplamaya geçeceğiz. Bakalım bu sorumuzda ne diyor? Her birinin boyutları birbirinden farklı olan, farklı değil tabii ki, farklı olan iki kırmızı boncuk ve beş mavi boncuk bir ipe dizilerek Bir kolye yapılmak isteniyor. Tamam. Kırmızı boncuklar başta ve sonda olmak koşulu ile kaç farklı kolye tasarlanmış olur? Şimdi buradaki kırmızı boncuklar arkadaşlar şuradaki, şuradaki ifadeyi, yani şunu özellikle farklı olduğunu belirtmek için yazdık, tamam mı? Şu an farklılarla ilgileniyoruz. Şu an her birinin boyutları birbirinden farklı. O zaman benim ne var? Bir tane kırmızı boncuğum var. İki tane varmış. Bir tane daha bir kırmızı boncuğum var. Tamam mı? Kırmızı iki diyelim buna da. Sonra beş tane mavi boncuk var. E, mavi boncuklarda mavi bir, mavi iki, mavi üç, mavi dört ve mavi beş yazalım. Tamam. Ne diyor? Kırmızı boncuklar başta ve sonda olmak koşuluyla. Hmm. Şimdi bunlar nesnelerim benim. O zaman kıyaslamaya kalksam kırmızı burada olacakmış. Değil mi? beş tane mavi ortada olacakmış. Kırmızı iki burada olacak. Ya da ya da kırmızı iki burada olacaktır. Kırmızı birin burada olacağını kimse bana söylemedi. Garanti vermedi. beş tane mavi boncuğu buraya alırım. Kırmızı bir de burada olabilir. Yani iki farklı durum olabilir. E zaten taslak şu. Taslak şu. Buradaki taslaktan zaten biz ikinci durumu da yorumlayabiliriz. Şimdi kırmızılar kendi aralarında yer değiştiriyor. Nasıl? iki faktöriyel farklı şekilde. E, maviler de kendi aralarında yer değiştiriyor. beş faktöriyel farklı şekilde. iki faktöriyel iki, beş faktöriyel yüz yirmi olduğu için kolay sayısı arkadaşlar küçük sayısı böyle çarpabiliriz. Tamam mı? Bak koşuluma bakıyorum. Koşulumdan sonra artık hesabımı yapıyorum. Bakalım yine bir boncuk var herhalde. Her birinin boyutları birbirinden farklı olan beş kırmızı boncuk ve beş mavi boncuk bir ipe dizilerek bir kolye yapılmak isteniyor. Aynı renkten olan boncuklar yan yana gelmeme koşulu ile kaç farklı kolye tasarlanmış olur? Aynı renkten olan boncuklar yan yana gelmeyecek. Tamam. E şimdi beş tane kırmızı orada var. beş tane de mavi burada var. Şimdi bir kırmızıları bir yazalım bakalım arkadaşlar. Kırmızı bir. Bunlar yan yana gelmeyecek. Açalım şöyle araları. Kesinlikle araya bir maviler girecek herhalde. Kırmızı beş. Sonra mavilere bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Değil mi? Hmm. Şimdi şuradan bir başlasam ben, değil mi? Şöyle bir mavi bir ile başlasam. Hatta şöyle yapayım onu. Şöyle bunu farklı bir renkle yapayım. Şuradan mavi bir ile başlasam. Tam tersi oldu. Keşke kırmızıları kırmızıyla yapsaydık. Mavi iki, mavi üç, mavi dört, mavi beş desem. Hmm, böyle bir ihtimal var. E ya da arkadaşlar ya da şöyle yapabilir miyim? Kırmızı birleri yazıp kırmızı bir, kırmızı iki, kırmızı üç, kırmızı dört, kırmızı beşi yazıp, tamam mı? Şu araya mavi bir desem, şuraya mavi iki desem, şuraya mavi üç desem, şuraya mavi dört desem, buraya mavi beş desem, değil mi? Böyle de bir ihtimal olabilir. Ya bu ya da bu. O zaman şimdi iki tane ihtimal var. Yani iki çarpıyla başlayacağım zaten. Sıralanışlar üstteki de aynı, alttaki de aynı zaten, değil mi? E ben burada kırmızılar yan yana gelmeyecek. Maviler de yan yana gelmeyecek. O zaman kırmızıları kendi arasında bir, iki, üç, dört, beş. beş faktöriyel şekilde sıralayabilirim, değil mi? Mavileri de kendi arasında beş faktöriyel şekilde sıralayabilirim. Aslında bu birinci satırın durumu. Aynı satırdan, şey, aynı durumdan ikinci satırda da olduğu için çarpı iki diyorum ve işi bitiriyorum. Tamam.
Taslağı kuruyorum. Sonra artık hesabımı yapıyorum. Bunda ne diyor? beş farklı dersin sınavı yedi güne, her güne en fazla bir sınav koymak koşuluyla kaç farklı sınav programı hazırlanabilir? Tamam. Bakalım şimdi bizim önümüzde beş tane ders var değil mi? Ve elimizde de yedi tane gün var. O zaman biz birinci ders için, birinci ders için kaç farklı gün seçebiliriz arkadaşlar? Birinci ders için yedi farklı gün seçebiliriz değil mi kendimize? Tamam. İkinci ders için, ikinci ders için kaç farklı gün seçebiliriz? Artık şu en fazla dikkatimizi çekecek bak. En fazla demesinin sebebi yani sen buraya bir tane ders atadın ya, bir tane birinci dersi bir güne atadın ya, o güne artık başka ders atama. Yani artık ikinci ders için altı farklı günün kaldı senin. Tamam mı? Üçüncü ders için, üçüncü ders için kaç farklı günün kaldı? beş farklı günün. Dördüncü ders için dört farklı günün kaldı. Beşinci ders için de üç farklı günün kalmış oldu. Yani yorumu bu şekilde. E, en fazla ne hocam? Diğer günler boş kaldı. E kalsın, en fazla bir diyor zaten. Yani e, o güne ders sınav koymaya da bilir. Tamam mı? E bunların çarpmanın temel prensibine göre şöyle hemen kolaycacık çarpalım. Şurası otuz olsun. Şöyle yirmi sekiz olsun. Şöyle yirmi sekiz, dört ile yediyi çarpayım. Bir de üç olsun. Burası ne yaptı arkadaşlar? doksan çarpı yirmi sekiz. Hemen kenarda çarpı verelim. dokuz kere sekiz yetmiş iki, elde var yedi. Kere sekiz iki kere dokuz on sekiz, yedi de elde yirmi beş. E yirmi beş bir de yanında sıfır var şöyle. iki bin beş yüz yirmi farklı şekilde bu sınav programı hazırlanabilirmiş. Vallahi müdür yardımcılarının Allah yardımcısı olsun artık. Tamam mı? Gelelim buna. dört öğretmen ve üç öğrencinin olduğu yedi kişi düz bir sıraya iki öğretmenin arasında bir öğrenci olmak koşulu ile kaç farklı şekilde oturabilirler? iki öğretmenin arasında e, ne diyor? iki öğretmenin arasında bir öğrenci. Tamam. O zaman yazalım. Öğretmen bir, öğretmen iki, öğretmen üç, öğretmen dört. E şimdi buraya da öğrenci biri yazalım. Öğrenci ikiyi yazalım. Öğrenci üçü yazalım değil mi? E başka bir ihtimal yok sanki arkadaşlar değil mi? Başka. Yani bu taslaktan başka bir şey olabilir mi? Olamaz. Ha ne olur? En fazla öğretmenler kendi aralarında yer değiştirir. dört faktöriyel şekilde. Öğrenciler de kendi aralarında yer değiştirir. üç faktöriyel şekilde yer değiştirme olur ve olay biter. Evet, geldik bu soruya. üç öğretmen, üç öğrenci ve okul müdürü fotoğraf çektirmek için düz bir şekilde sıralanacaklardı. Tamam. Hiçbir öğrenci yan yana gelmeme koşulu ile. Hmm, hiçbir öğrenci yan yana gelmeyecekmiş arkadaşlar. Şimdi onu bir iyice bir incelememiz lazım. Buna göre kaç farklı şekilde fotoğraf çektirebilirler diyor. O zaman öğrenciler yan yana gelmeyecekse biz bir öğretmenleri oturtalım değil mi? Şöyle öğretmen bir diyelim. Öğretmen iki diyelim. Öğretmen üç diyelim ve bir de ne var? Müdür var değil mi? Bir de müdür var. O zaman bizim bu öğrencilerimiz yan yana gelemezlerse o zaman boşluklara birer kişi gelecek şekilde biz bunları sıralayabiliriz değil mi? Bakalım onu nasıl yapacağız? Şimdi mesela buradaki boşluğa, buradaki boşluğa şimdi kaç tane boşluk var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane boşluk var değil mi? Bizim elimizde kaç tane öğrenci var? üç tane öğrenci. O zaman biz birinci boşluğa beş farklı şekilde öğrenci seçebiliriz. İkinci boşluğa dört farklı şekilde öğrenci seçebiliriz. üç taneden boşluğa üç farklı şekilde öğrenci seçebiliriz değil mi? Yani bir, iki, üç, dört, beş bunu seçtik. Bir tanesi doldu. dört taneden bir tane daha seçtik, doldu. üç taneden bir tane daha seçtik. Bu da doldu. Tamam mı? Öğrencileri yerleştirdik. Bunu P beşin üçlüsü de diyebiliriz. Çarpı öğretmenler ve müdür artık kendi başlarına yer değiştirebilirler değil mi? bir, iki, üç, dört. dört faktöriyel şekilde onlar yer değiştirebilir. Anlaştık. O zaman şöyle yapabilir miyiz? altmış çarpı dört faktöriyel diyebiliriz. Şurası altmış yapsın. Burası da dört faktöriyel yapsın. Hesabını yapabiliriz. Geldik dersimizin son sorusuna. Bakalım son soruda ne diyor? Matris kelimesinin harfleriyle yazılabilecek altı harfli kelimelerin kaç tanesinde T harfinin sağında A harfi, T harfinin sağında A harfi ve solunda da S harfi bulunur. Şimdi bakalım. Şimdi bu koşul, özel bir koşul bu. Tabii bunlar birlikte olmayacak arkadaşlar. Birlikte demiyor. Yani aralarında başka harfler girebilir ama yine bu S solda, T ortada, A da sağda olacak şekilde olsun. Bir kez bakalım. Matris, matris değil mi? Şöyle matris diyelim. Kaç harf var arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi normalde altı faktöriyel farklı şekilde bunlar yazılabiliyor değil mi? Ama acaba S T A'nın durumu nasıl? Mesela S T A gelebilir bu değil mi? S A T gelebilir ya da A T S gelebilir ya da A S T gelebilir ee, ya da şöyle T, T A S ya da T S A gelebilir. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı tane durumdan, altı tane durumdan kaç tanesinde S T A oluyor? Bir tanesinde değil mi arkadaşlar? Demek ki bunları böyle sıraladığım zaman sadece bunları sıralasam altıda birinde bu oluyor. O zaman bütün sıralanışlarında altıda birinde istenilen koşul olacaktır. Tamam mı? E bunu ne yapabilirim? altı çarpı beş faktöriyel bölü altı faktöriyelden altılar gider. beş faktöriyelde yüz yirmi olduğu için yüz yirmi farklı şekilde bu sıralanışı yapabiliriz. Evet sevgili arkadaşlarım, dersimizin sonuna geldik. Umarım bu derslerden fayda görüyorsunuzdur. Desteğinizi esirgememek adına böyle videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirseniz sevinirim. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Bir dahaki dersimizde tekrarlı permütasyonu yapacağız. Kesinlikle kaçırmayın. Buradaki konuları iyice bir pekiştirin. O derste görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.